Hoş geldiniz arkadaşlar. Günün imkansız sorusunu hep birlikte çözüyoruz. Tahtada şu an görüyorsunuz. Bizden neyi istiyordu? A artı B'nin toplamını istiyordu. Şimdi bu kalsın. Şu şekilde ilerleyeceğim. Şimdi bakın buralardan çektiğimiz zaman buralara yazabilirsiniz. Öyle de yapabilirsiniz ama ben şu şekilde gideceğim. B'yi buradan çekiyorum. 12 eksi 6A olarak yazdım. Bak B gördüğüm yere 12 eksi 6A yazıyorum. Yazdığım zaman bak. B yerine ne yazacağım? 12 eksi 6A. O zaman ne oldu burası? 12 eksi 5A. Burası ne oldu bak? Eksi 12 artı 6A. 6A, 1A daha 7A. O zaman ne oldu? 7A eksi 12. Tamam bak şimdi. Ne oldu? Buna eşitlendi artık. Ne oldu? Buna eşitlendi. Şimdi şu şekilde ilerleyebilirsin artık. Buradan A'ları yok edecek katsayıları verip yani çarpıp ne olacak? A'lar gittiği için artık sadece iki bilinmeyen iki denklem oluşacak. O yüzden X'i ve Y'yi çekebiliyor olacaksın. Bak. Şimdi x bölü 3x artı 4y eşittir 12 eksi 5a. Bak. Y bölü 3x artı 4y eşittir 7a eksi 12. Burayı 7 ile çarptım. Burayı 5 ile çarptım ki a'ları yok edelim. Diğer türlü ilk dediğim şekilde eğer bunları buradan çekip buralara yazdığın zaman ne oluyor? 3 bilinmeyenli 2 denklem oluşmuş oluyor. Biz şu an a'ları yok ettiğimiz için 2 bilinmeyenli 2 denklem oluştu. O yüzden şimdi taraf tarafa toplarsam bak x'i ve y'yi çekebileceksin. Bak. Şimdi a'lar birbirlerini götürdü zaten. Doğru mu? Bak 7x, hatta şöyle yapalım. Bak aşağılar aynı mı? Paydaları aynı. O zaman toplayarak gidebilirsin. 7x artı 5y bölü 3x artı 4y. Değil mi? Bak 7 çarpı 12 eksi 5 çarpı 12. 12'den burada eksi 5 tane, 12'den burada 7 tane var. Topladığın zaman ne olacak? 2 tane 12 yapacak. Çarpıldığı zaman bu da ne oluyor? 24 oluyor. Tamam. Şimdi çok rahat bir şekilde şöyle gidebilirsin. Direkt bunu buraya çarpım olarak attım. 7x artı 5y eşittir. Bak çarptım ne oldu? 12 72 mi? 72x artı 16 8 96 y. Bak y'leri bir tarafta x'leri bir tarafta toplayarak gidebilirsin. Attım bunu buraya. Eksi 67 mi? Bakalım. Aynen öyle. Yo. 65. Nasıl 67 olacak? 7x 5x gibi gözüktü. 5x var mı? Yok. 5y'miz var. Tamam. O zaman eksi 65y <clears throat> pardon x bak Gözden kaçtı mı her şey gidiyor. Şimdi eksi 65x attım bunu. 5y'yi bu tarafa attım. Ne oldu? 91y olmuş oldu. Tamam mı? Doğru mu? Kontrol ediyorum. Doğru. Nasıl sadeleştirebilirim? 5 ile olmaz. Burası asal gibi duruyor ama asal değil çünkü 13 çarpı 7 burası. Burası 13 çarpı 5. O zaman 13'e böldüğüm zaman eksi 5x 13'e böldüm ne oldu? 7'ye. O zaman şunu verebilir miyim? Bakıyorum. X yerine veya y yerine eksi 5 kullanıyorum. X yerine de ne kullanacağım? 7 kullanacağım. Peki bunu verdiğim zaman buradan 24'e ulaşabiliyor muyum? Bak verdim. 7 kere 7 49. 5 kere 5 25 eksi 25 bölü 7 kere 3 21. 5 kere 4 20 ama eksi 20. Geldi mi 24? Geldi. O zaman artık bunları kullanabiliriz. Tamam. Şimdi bir dakika. Şurada yazalım. Y'yi ne bulduk? Eksi 5. X'i ne bulduk? 7 bulduk. Şimdi arkadaşlar burada yaptığımız her şeyi anladık ve tahtayı sileceğim. Soruyu çözmeye devam ediyorum. Şimdi tahtayı bir siliyorum. Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sorunun en başında bizde ne vermişti? X bölü 3x artı 4y eşittir a artı b vermişti. Bir de ne vermişti? Y bölü 3x artı 4y eşittir a eksi b'ydi. Bak bunları taraf tarafa toplarsak b'ler gitti. Tamam. Elimizde ne var? 2 tane a eşittir x artı y bölü 3x artı 4y. Kalem bitiyor herhalde. Şimdi bak x'i ve y'yi kullanarak buradan a'yı bulabilir misin? Bulabilirsin. Aşağısı her halükarda 1 geliyor. Çünkü bak 7 kere 3 21. Eksi 20 demiştik. Burada zaten 1 geldi. Hocam 7'den 5 çıkacak, burada da 2 geldi. O zaman 2 eşittir 2a ise a'mız ne geldi buradan? 1 geldi. Bak a'yı 1 bulduk mu? Bulduk. Artık aynısı için burada bunu yapmana gerek yok. Çünkü bize burada bir tane denklem vermişti. Ne vermişti? 6a artı b 12 idi. A'yı biz 1 bulduk. O zaman ne olacak bak burada? Şurada yapıyorum. 6 artı b 12 oldu. O zaman b'miz ne geldi? 6 gelmiş oldu. Bak b'yi de bulduk. B de neymiş? 6'ymış. Hocam toplamlarını istiyordu bizden zaten. A artı B'yi istemiyor muydu? A'mız 1. B'miz 6. Topladım. 7 cevabına ulaşmış oldum. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.